Selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla daha birlikteyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki geçen hafta FIFA'daki en gizemli 5 olay diye bir video atmıştım ve o videoya tam tamına 30.000 görüntülenme geldi arkadaşlar. Ben de dedim ki gizemleri paylaştık, o zaman neden oyundaki hileleri, oyun açığını sizlerle paylaşmayayım. Bugünkü videoda ise arkadaşlar sizlerle birlikte tam 5 tane oyunda var olan ve oyunda neredeyse %95'lik bir kitlenin bilmediği oyun açıklarını göstereceğim. Sizlerden tek bir şey rica ediyorum arkadaşlar. Eğer bu videoyu izliyorsanız gerçekten şu anda aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olursanız bana en büyük desteği vermiş olursunuz. Biliyorsunuz ki bu tarz şeyler Türkiye'de paylaşılmıyor. Ben de bunları arkadaşlar yabancı kaynaklardan bulup sizlerle birlikte buluşturuyorum. Lütfen ama lütfen videoyu beğenmeyi ve yeniyseniz abone olmayı unutmayın. Aynı şekilde bunu son kez söylemek istiyorum artık, yani arkadaşların anlaması için. Niye gözlük takıyorsun diyorlar. Benim gözlerim yani doğuştan gelen bir rahatsızlığım var arkadaşlar. Dolayısıyla benim bu gözlüğü takmam lazım. Yani ben bu gözlüğü artistliğine veya hani olay olsun şey olsun diye takmıyorum. Benim kendi rahatsızlığım olduğu için ben bu gözlüğü takmak zorundayım. Artık bu konuya da net bir açıklama getirdiğimi düşünüyorum. Ve arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte direkt videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi hemen birinci oyun hilemize başlıyoruz. Öncelikle hepinizin çok isteyeceği bir hile bu. Arkadaşlar biliyorsunuz ki takım kondisyonları kartları var ve bu takım kondisyonları kartları markette yaklaşık olarak 2000 ve 2500 arası bir civara gidiyor. Dolayısıyla ona vereceğimiz paraya özellikle FUT Champions oynuyorsanız en az 20 kere basmanız lazım neredeyse ve yaklaşık 40-45K'lık bir harcamanız oluyor. Veya normal sezon oynuyorsanız da her iki maçta 3 maçta bir basmanız gerekiyor, yoksa oyuncularınız sakatlanıyor. Şimdi ben de size bugün bir yöntem öğreteceğim ve bu yöntem sayesinde artık fitness kartı almayı bırakacağım. Sizlere gösterebilmek için bu kadroyla maç yaptım arkadaşlar ve şu anda oyuncularımızın kimyasını özür diliyorum, fitnesslarını ekranda görüyorsunuz. Şimdi size göstereceğim bu yöntemle biz bu abilerimizin fitness'ını fullleyeceğiz. Hemen başlayalım arkadaşlar yöntemimize. Bu arada hepsi için değil, yani hepsi için oluyor da ben bu videoda size hani anlaması için Jose Rodriguez üzerinden göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar bu geliyorsunuz kadronun üstüne ve Squad Selector, sizlerle birlikte kadroyu seçe basıyorsunuz. Ardından burada Create a New Squad diyorsunuz, Use Squad Builder diyorsunuz arkadaşlar. Ve herhangi bir isim vererek ilerliyorsunuz. İlerledikten sonra burada Quality Bronze yapıyorsunuz ve kuruyorsunuz kadroyu. Görmüş olduğunuz gibi şu anda arkadaşlar herhangi bir şekilde rastgele bir kadro kurdu. Hemen şunları şu şekilde ekleyelim. Biliyorsunuz ki zaten FIFA'yı ilk aldığınızda zaten sizlere böyle kartlar veriyor. Şimdi ardından bizim ilk kombinimizde oynayan oyuncular neydi arkadaşlar? Bunlar zaten görüyorsunuz. Normalde sizin yapmanız gereken şey arkadaşlar burada ilk kombinizde oynayan kimler varsa hepsini yedeğe dizmek arkadaşlar. Baştan sona kadar hangi oyuncunuzun fitness'ını fulllemek istiyorsanız yedeklere diziyorsunuz. Bu altın kural 1. Ve ikinci olarak da bu ilk 11'e kullanacağınız adamlar bronz olması gerekiyor. Yani bronz olması dediğim kullanmadığınız bir oyuncu olması gerekiyor ki hani kontratı falan gitmesin yani arkadaşlar, haberiniz olsun. Oyunun başına verdiği kullanmadığınız bronz kartları yapabilirsiniz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burada Jose Rodriguez ve bu abimiz var. Ya, bu diğer 11'ini koymuş gibi farz edebilirsiniz. Şu andaki zaten fitnesslarını görüyorsunuz arkadaşlar ve kontratlarını falan her şeyini görüyorsunuz. Şimdi Geliyoruz metodumuza. PlayStation'da oynuyorsanız arkadaşlar şu anda yaptıklarımı yapabilirsiniz. Ancak Xbox'ta oynuyorsanız da bu aynısı. Bilgisayarda oynayan kardeşlerim için galiba modem ayarlarından yapılıyormuş. Ondan tam emin değilim. PS3 ve Xbox One, yani bütün konsollarda oluyor ama bilgisayardan emin değilim. PS4'te oynayan kardeşlerim internet bağlantılarına ayarla kısmına geliyorsunuz. Buradan hemen Wi-Fi kullan veya ne kullanıyorsunuz özel diyorsunuz. Ayarlara girip modeminizi seçtikten sonra buradan otomatik belirtme, otomatik diyerek MTU ayarlarına geliyorsunuz. Ve bu MTU ayarlarını manuel diyorsunuz arkadaşlar. Buradaki 1500'lük olan değeri 800'e düşürüp ilerle diyorsunuz. Bunu yapmanız arkadaşlar yeterlidir. Ardından tekrardan FIFA'ya geri dönüyoruz arkadaşlar sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte MTU ayarlarını ayarladık ve tekrardan FIFA'ya girişimizi yaptık. FIFA'ya giriş yaptıktan sonra aktif kadromuzu zaten görüyorsunuz şu anda yedeklerde olan abilerimiz de. Sizler de burada görebiliyorsunuz şimdi. Yapmanız gereken tek şey arkadaşlar online herhangi moda girmek. Mesela ben şu anda online sezona gireceğim ve online sezonda bunu yapacağım. Şimdi öncelikle her şey normal normal maç yapacakmışsınız gibi aratmanız gerekiyor arkadaşlar ve şu anda ilerlemeye basıyorum. Ama rakip bulana kadar bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, sonunda rakibimizi bulduk ve maça başladık. Şimdi biz MTU 800'ü aldığımız zaman aslında bizim değiştirmiş olduğumuz şey oyunun serverı ve oyunun arasındaki hız farkıydı. MTU 800 yapınca oyun dolayısıyla arkadaşlar sizlerde birazcık yavaşlayacak. Ve şu anda hemen maçın başı sizler de zaten bir olay göreceksiniz arkadaşlar. Rakibinizin kadrosu önünüze geliyor. Evet, buraya kadar her şey normal. Ancak şimdi maç başlarken arkadaşlar siyah bir ekran gelecek ve orada olanları hep birlikte göreceğiz. Dediğim gibi şu an MTU 800'ü aldığımız için oyun normalden birazcık daha yavaş ilerliyor. Şimdi oyunun başı şu anda siyah ekran geldi arkadaşlar ve biz MTU 800'ü aldığımız için görmüş olduğunuz gibi bizi maçtan attı. Neden? Çünkü bizim oyun hızımız FIFA'nın istediği koşullara uymadı. Ve görmüş olduğunuz gibi yukarıda da hem coin'imiz de artmış oldu. Şimdi kadro kısmına geliyoruz arkadaşlar. Biz bunu bir kere yaptık bu arada. Sadece bu kadrodaki bronzların fitness'ı gitti. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi oyuncumuzun üstüne geliyoruz ve fitness'ını görüyorsunuz arkadaşlar. Halletmiş oluyoruz hemen. Yaklaşık kaç dakika aldı? 1 dakika içerisinde oyuncumuzun fitness'ını fulllemiş olduk. Ve bu şekilde arkadaşlar 3 maçta bir gidip kondisyonu 2K vereceğinize 3 maçta bir veya 2 maçta bir bunu yaparak bütün kadronuzun bütün fitness'ını fullleyebiliyorsunuz. Bu ilk oyun açığı, ilk oyun hilemizde. İkinci oyun hilemizde arkadaşlar aslında iki hile bir arada olmuş oluyor. Bunu arkadaşlar sürekli bronz kadroyla yapa yapa her maç 100 ila 150 coins arası bir coin veriyor size arkadaşlar FIFA. Ve bunu sınırsız şekilde yapabiliyorsunuz. Elindeki bütün bronz kartlarla, bütün untradable kartlarla bunu yapabiliyorsunuz. Bunu da geçtim. Eğer coin boostlarınız varsa katalogdan aldığınız coin boostlarınız, onlar da sayılmış oluyor. Haberiniz olsun. Bu şekilde iki gizemi bir araya toplamış olduk. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte geldik bu bölümdeki 3. hilemize. Bu hile arkadaşlar özellikle nerede çalışıyor söyleyeyim. Single player olarak modlarda çalışıyor. Yani kariyerdir ve single player FUT draft'tır. Veya işte hani single'da bazen turnuva çıkıyor, 50K'lık paket veriyor falan, tek kişilik oyunlardan, offline oyunlarda geçerli bir olay ve çok da işe yarayan bir olay. Şimdi size ne olduğunu göstereceğim. Öncelikle maçlarınızın penaltıya gitmesi gerekiyor arkadaşlar. Hani penaltıya gidecek gibi oynayabilirsiniz zaten. Bu dünyanın en basit şeyi. Genel defansif oynayabilirsiniz.
Çok basit bir şey. Şimdi mesela rakip takım penaltı kullanırken arkadaşlar tam topa vuracakken burada oyunu durduruyorsunuz arkadaşlar. Oyun durdurduktan sonra bir kez yuvarlığa basıp oyunun başlamasını bekliyorsunuz ve görmüş olduğunuz gibi rakibin oyuncuları çok kötü penaltı bu. Bu bir oyun açığı arkadaşlar. Mesela şimdi biz sizlerle birlikte vuralım bir tane. Mesela o da çıkarttı. Bu fark etmiyor ne olup ne olacağı. Şimdi tekrardan bizim rakibimiz penaltı kullanıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Topa geliyor arkadaşlar. Tam topa gelirken oyunu tekrardan durduruyorum. Oyunu durdurduktan sonra tekrar başlatıyorum arkadaşlar ve hemen oyuncunun zaten vuracağı topu görüyorsunuz. Kurtarması çok kolay bir olay. Yani dolayısıyla eğer gerçekten kendi oyununuza güvenmiyorsanız arkadaşlar, dediğim gibi bu şekilde yaparak single player'da maçı penaltıya götürüp kazanabilirsiniz. Gerçekten de çok basit bir olay. Tekrardan bir son örnek olsun diye gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi rakip gelirken oyunu durdurdum. Oyunu durdurduktan sonra tekrar başlatıyorum. Rakibin vurduğu penaltı arkadaşlar ortada. Bu şekilde single maçlarınızı, offline maçlarınızı penaltıya götürerek kazanabilirsiniz. Şimdi geçelim dördüncü hile. Evet arkadaşlar, geldik dördüncü oyun hilemize. Bu da Pro Clubs hilesi arkadaşlar. Öncelikle Pro Clubs'a girdiğiniz zaman kaç tane skill hakkınız var? Mesela normalde full'ü 24 oluyor ama sizde kaç tane varsa öncelikle basmış olduğunuz her şeyi geri alıyorsunuz. Yani elinizde maksimum ne kadar skill points varsa onu almanız gerekiyor arkadaşlar. Ardından Pro Club'ın menüsüne geri dönüyorsunuz. Pro Club'ın menüsüne geri döndükten sonra tekrardan o yükseltme yerine giriyorsunuz arkadaşlar. Ve o yükseltme yerine girdiğiniz zaman hani neye bastığınız fark etmiyor. Kaç tane puanınız varsa hepsini basmanız gerekiyor. Yani hani dediğim gibi neye bastığınız fark etmiyor. Önemli olan oradaki olay şey şu. Ha, hepsine basacaksınız zaten. Sonunda hepsini fulleyeceksiniz ama full olarak basmanız gerekiyor. Şimdi olay burada başlıyor. Öncelikle kablolu oynuyorsanız arkadaşlar şunu yapmanız gerekiyor. Kabloyla oynuyorsanız Ethernet kablosunu makinenin arkasından söker sökmez tam bu menüdeyken yuvarlığa basmanız gerekiyor. Yani bu menüden bir tane geri basmanız gerekiyor. İnternet kablosunu söker sökmez. Kablolu oynuyorsanız kabloyu tam söker sökmez bir kere yuvarlığa basıp bir önceki menüye dönmeniz gerekiyor. Haberiniz olsun. Eğer kablolu, yani kablosuz oynuyorsanız, Wi-Fi ile oynuyorsanız arkadaşlar yapmanız gereken şey daha basit. Şimdi ben size PlayStation'a göstereceğim ama Xbox'ta falan oynuyorsanız dediğim gibi tekrardan Wi-Fi de olsa fark etmiyor. Direkt Wi-Fi'nin modemi kapatıp yuvarlığa çekebilirsiniz. Ama eğer PS4'te oynayıp ve benim gibi yapmak istiyorsanız şunu yapmanız gerekiyor. Pro Clubs'ta oradayken arkadaşlar, mesela şu anda Pro Clubs'tayız. PlayStation tuşuna bastım. Ayarlara gittim. Ayarlara gittikten sonra A'a geldim. İnternet bağlantısını kopardım ve hemen menüye dönüp yuvarlığa bastım. Bunu hızlı bir şekilde yapmanız gerekiyor. O menüdeyken kopardıktan sonra yuvarlığa basmazsanız bu olay çalışmıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Dolayısıyla bunu yaparken gerçekten de senkronize bir şekilde yapmanız gerekiyor. Bunu size tekrardan söylüyorum. Herkes bunu yaptı benim sayemde. Yani çoğu kişi yaptı, takipçilerimin çoğu. Adamlarınızı fulllediniz biliyorum arkadaşlar. Yapan herkese tekrar helal olsun. Şimdi zaten ekranda da göreceğiz. Bunu arkadaşlar sürekli yapa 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 24 tane skill oluyor ya maksimum. Onu 48 tane yapıp hepsini fullleyebiliyorsunuz. Mesela benim şu anda Pro Club'daki adam öyle. Bu arada arkadaşlar size tekrardan bir soru sormak istiyorum. Tabii iki tane daha gizemimiz var bölümümüzde ama 11 kişilik Pro Club canlı yayınları yapmayı düşünüyorum. Yani 11 kişi hepiniz takipçim olacaksınız.
11 kişilik Pro Club yayınları veya videosunu yapmamı istiyor musunuz? Lütfen bunu aşağı yazın. Sadece 2 saniyenizi ayırıyorsunuz zaten. Lütfen lütfen bunu aşağı yazmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar iki tane daha oyun gizemini sizlerle birlikte buluşturacağım. Evet arkadaşlar, sonunda geldik hepinizin beklediği yer olan FUT Draft Glitch, FUT Draft oyun hilesine. Öncelikle arkadaşlar şurada bir açıklık getirmem gerekiyor. Genelde Türkiye'de falan ben baktığım zaman FUT Draft Challenge, FUT Draft Challenge. Hani arkadaşlar hani bunun bir mantığı var mı yani? İnsanlar da bunu izliyor işte, vay helal sanki hani milli rekoru, yani sanki milliyet için bir şey yapmış gibi, ülke için bir şey yapmış gibi, işte 190 yapınca şöyle oluyor falan. Hani bana gerçekten birazcık saçma geliyor. Öncelikle bu şeyimi belirtmek istedim bu videonun başında. Biliyorsunuz ki arkadaşlar FUT Draft'taki en önemli olan şeylerden bir tanesi de oyuncuların kimya stili. Yani oyuncuların mesela bazen forvetiniz shadow oluyor. Mesela forvetinizin asıl yapması gereken diyelim hızı ve şutuna basmakken size verdiği şey arkadaşlar hızı ve defansı oluyor gibi gibi. Öncelikle şimdi size bugün bir tane açık göstereceğim ve bu açık sayesinde oyuncularınız arkadaşlar istediğiniz kimya stilini basabileceksiniz ve bu şekilde çok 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 daha rahat bir şekilde FUT draftlarınızı kazanabileceksiniz. Çünkü oyundaki kimya stillerinin ne kadar etkili olduğu hakkında bir video çekmiştim. Sizler de zaten bunu biliyorsunuz. En az artı 5, artı 10'luk artışlar veriyor. Hunter mesela artı 5 pace ya da artı 10 şut gibi abarttığı bir şekilde arttırıyor kartları. Zaten bunu biliyorsunuz. Şimdi öncelikle görmüş olduğunuz gibi ilk önce bütün kartları açmanız gerekiyor. Bütün menajer dışındaki bütün kartları açmanız gerekiyor. Menajer dışında bütün kartları açtıktan sonra sahada oynayacağınız 11'i belirlemeniz gerekiyor. Sahada oynayacağınız 11'i belirledikten sonra mesela hangi pozisyonda hangi kimyasıyla oynamak istiyorsanız yedeklerden o oyuncuyu oraya sokuyorsunuz. Mesela ben şu anda defansa Shadow, forvete ise Hunter koydum. Bunu yaptığım zaman ne olacak arkadaşlar? Şimdi zaten sizlerle birlikte göreceğiz. Hangi pozisyona hangisini istiyorsanız yedekten koyuyorsunuz arkadaşlar. Ama buradaki en önemli nokta menajeri açmadan önce yapmanız gerekiyor. Yani teknik direktörü açmadan önce hangi kimyayı nerede istiyorsanız onu oraya koymanız gerekiyor. Şimdi bakın mesela biz burada, ben bu görüntüyü YouTube'dan aldım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu anda istediğimiz yere hangi oyuncu istiyorsak koyuyoruz. Buraya kadar her şey çok güzel. Henüz daha menajerde açılmadı. İşte forvetlerimiz Hunter, defanslarımız Shadow, işte orta sahamız ne istiyorsanız o şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Şu anda zaten ekranda görüyorsunuz. Burada kimya falan önemli diye bunu kafanıza takmayın. Şimdi menajeri açtık arkadaşlar. Menajeri açtık ve buradan gelen hani hangisini seçtiğiniz veya seçmediğiniz fark etmiyor. Normalde hangisi size daha yakın geliyorsa onu seçin. Takımınıza hangisi daha çok uyuyorsa onu seçiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar biz şu anda seçtik ve kadromuzun zaten her şeyini şu anda görüyorsunuz aynı. Herhangi bir oynama falan yok. Şimdi bu menüden bir tane ileri dediğimiz zaman arkadaşlar görmüş olacağınız gibi Oyuncular ile bizim hani aslında oraya koyduğumuz oyuncular ile yedeklerdeki oyuncuların kimya stilleri yer değiştirmiş oldu. Yani ben ilk 11'imde hangi oyuncuyu hangi kimya stilde oynatmak istiyorsam o stile bağlamış oldum ve bu şekilde çok daha rahat şekilde draftları kazanabileceğim. Ve arkadaşlar şimdi zaten videonun sonunda bir tane daha hilemiz kaldı. O hile zaten dünyada ilk olan bir hile. Onu da zaten sizlere göstereceğim. Ama bunu da yaparak, dediğim gibi bunu da yaparak gerçekten draftlarınızı çok çok daha rahat şekilde kazanabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Normalde oynadığınız FIFA kadrolarınıza da kesinlikle bu kimya stillerini eklemeyi unutmayın. Şimdi geçelim bölümümüzün son hilesine. Ve sonuna geldik arkadaşlar. Oyun bu videomuzdaki son hile ve en baba hile. FIFA 17'de arkadaşlar bütün maçları kazanma hilesi. Öncelikle bunu altını size söylüyorum. Ben bunu arkadaşlar dünyada ilk paylaşan kişiyim. Bunu normalde Araplar yapıyordu. Ben Facebook grubunda bir tane Arap'la falan filan konuşmuştum. Birazcık tınlatmıştı bana. Sonra ben kendim araştırdım ve bunu kendim buldum. Bu arkadaşlar aslında şu anda dünyada çoğu kişinin yaptığı bir olay. Ancak bunu Türkiye'de ilk paylaşan bendim. Fakat çok fazla da video ilgi görmedi. Ya yanlış zamanda attım ya da insanların belki de ilgisini çekmemiş olabilir. Bu şey sayesinde, bu hile sayesinde arkadaşlar FUT Champions dışındaki modlarda, özellikle online sezon ve FUT Draft'ta deplasman takımı olduğunuz zaman çalışan bir hileydi arkadaşlar. Gol attığınız zaman rakibin internetini kopartıyordunuz ama siz rakibe lose falan vermiyordu. Rakip kaldığı yerden devam ediyordu. Yani aynı turu bir daha oynuyordu ama siz öndeyseniz kazanıyordunuz. Veya bunu siz gerideyken yaptığınız zaman siz aynı turu bir daha oynuyordunuz ama rakibinize win veriyordu. Yani dolayısıyla karşı takıma da aslında zarar vermeyen gayet güzel bir hileydi arkadaşlar. Bu hileyi yanlış anlayanlar olmuş, işte yok şöyle hak yiyorsun böyle hak. Bunda hak yeme falan gibi bir durum yok. Çünkü zaten arkadaşlar biliyorsunuz ki draftta gelen rakipler gol attıktan sonra internetini kastırıyor. Ondan sonra full L2 ile falan oynuyor. Yani insanı çıldırtıyor. Aslında bu bir kısa bir yol sizin için. Gol atsanız da yeneseniz de sonuçta iki tarafa da yararı olan bir şey. Gol yiyen adam daha çok sinirlenmeden tekrardan maçı oynuyor. Gol atan adam da hiç çıldırmadan kazanıyor. Bu yüzden gerçekten iki tarafı da olumlu bir şey olduğunu düşünüyorum. Ben videoyu çektim. YouTube'a OGX'e draft hack yazarak zaten bunu ilk çıkan videodan bulabilirsiniz. Benim şöyle bir şey söyleyeceğim size. Bunu anlamayan gerçekten de çok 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 kişi olmuş. Buna bir açıklık getirmek istiyorum. Programın adı Cain and Abel. Cain and Abel gerçekten çok ünlü bir program. Bu şekilde insanlar yapıyor. Bunun birkaç tane daha programı çıkmış yeni. Onları ben henüz daha test etmedim ama onları da test edeceğim. Eğer dediğim gibi arkadaşlar bunun hani tekrar çekilmişini böyle daha tekrardan bir anlatımını istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Gerçekten bu video iyi bir beğeni sayısı gelirse bunu yapmayı düşünüyorum. Ben bu kadar emek veriyorum arkadaşlar. Sizlerden tek istediğim bir şey var. O da bu videoyu beğenmeniz ve yorum atmanız. Bu kadar basit yani. Her izleyen kişi yorum atsa bu video belki 3000 like, 4000 like, 5000 like bile olur veya her izleyen abone olsa, bu emeği görse belki hepiniz abone olursunuz. O yüzden beni gerçekten desteklemenizi istiyorum.
Bu cumartesi günü arkadaşlar Ryan Babel'le olan videomuz gelecek. Ryan Babel Beşiktaşlı futbolcuya penaltı challenge videosu çektim. Bunun videosu bu cumartesi günü gelecek. Hepinizden gerçekten tam destek bekliyorum. Çünkü 50 binde Fenerbahçeli futbolcuyla video geliyor. Ve hani sezon başlar başlamaz Trabzonspor, Bursaspor, işte Fenerbahçe'de oynayan başka yıldızlarla, Galatasaray'da oynayan yıldızlarla videolar gelecek. Artık bu sene tamamen futbol odaklı ilerleyeceğim. Evet, FIFA'da var ama tamamen futbola döneceğim. İşte futbolcularla FIFA falan kapışacağım, paket açacağım. Dolayısıyla tamamen bunlar için sizlerin desteğine ihtiyacım var. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı şekilde bu videoda gerçekten bir zorlayalım bakalım. 2000 beğeni gelecek mi gelmeyecek mi? Sizleri çok seviyorum. İzlediğiniz için çok sağ olun. Bu hack'i de arkadaşlar tabii 20 dakikalık bir anlatım olduğu için şu anda kısa kesmek durumundayım. YouTube'a OGX'e Draft Hack yazarak da bunu normalde bulabilirsiniz. Hepinize izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Allah'a emanet olun arkadaşlar ve hoşçakalın.
Yeah, we make them dance. And we make them lose their mind. Everything will be just fine. You fall into this. Yeah, we make them dance. Yeah, we make them dance.